Connection. Suppose that you have a, a fireplace here. You, you have many pipes. You have to con uh, connect the, your uh, fire source to, to the main canal with the pipes. Here is the space which the pipes is connected. Okay, and this is from here, uh, from this canal it goes, and then you this wall come from here, goes from here, normal canal, and comes to this block here, and then to the main canal. You are going to take the notes from your friends, okay? I'm talking to you. And you are going to uh, draw everything that your friends uh, did. You are going to take the notes, draw and complete your note. Okay? In the break time, uh, please take the notes and then uh, we will go on. Evet. Gelelim hikaye. Şimdi geçen ders neyi çizdik? Önünüzü kesmeyin. Şunu çizdik. Değil mi?
Şöyle.
Geleneksel, yani traditional dediğimiz şu gördüğünüz gibi her kattan bir adet baca çıkıyor. Yani bakın, zemin katı mor, sarı ikinci katı. Ama bu arada mor ikinci katta da yer kaplıyor. Sarı bu katın bağlantısı. Bu gitti yine mor üçüncü katın bağlantısı. Ama gördüğünüz gibi bağlantı bu ikisi de aşağıdan geldiği için üç bacalı yer tutuyor. Bir daha çıktık. Bunun bağlantısı ama alttan gelen üç baca ile birlikte dört bacalı yer tutuyor. Burada pembe bağlantı, kat bağlantısı pembe ama alttan gelen dört tane baca daha yer kaplıyor. Ve bu çıkıyor. Bir sonraki katta bu bağlantı yine bu. Bunlar yer kaplıyor. Düşünün, salondaki bu kadar yer kaplarken zemin katta çıktıkça bakın ne kadar yer kaplıyor. Şimdi üst katlara çıktıkça